من الشيطان الرجيم. مساجد الله شاهدين على.
Bütün dünyaların aradığı şey var. Dünyayı değiştirebilme gücü.
Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle tertip etmiş olduğumuz panele hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Kırklareli e, bizim hayatımızda, benim hayatımda biraz daha sanki farklı yer almaya başladı. E, bundan üç sene önce de gelmiştim ben Kırklareli'ye. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı? O zaman da iki e, bayandık yine. Cami ve çocuk anlatmıştık. Allah nasip etti. E, yenilecek ekmeği, içilecek suyu var Kırklareli'nin. Sıcak insanları var, güzel insanları var. E, tekrar Allah bize buluşmayı nasip eyledi.